Merhaba arkadaşlar. Yine çıktık yollara. Karlı bir günde yeni keşiflerdeyiz. Tabii şimdiki keşfimiz daha önce yazın geldiğimiz derelere geliyoruz. Şu an Sölöz Deresi'ne doğru. Eski adıyla beraber Kaplıkaya bölgesindeyiz. Dereden yukarı gidiyoruz. Şöyle manzarayı size göstereyim. Ekip arkadaşımız Fatih Bey. Hemen yanımızda Hazreti Zekeriya Bey. Tabii ben Deniz namı diğer Deli Kadir.
Hepsi bu kadar. Hepsi bu kadar.
Yeter.
Yarın için hazırlık yapıyoruz.
Ön keşif yapıyoruz. Şimdi deremizde gidip güzel bir... Ne yapıyoruz arkadaşlar? He, balık. Şu balıklara bakabilir miyim şöyle? Bakalım canlı mı onlar? Balık.
Bak oynuyorlar.
İşte balık.
İşte bak.
Ne yapacağız? Hamsi tava. Hamsi tava balık. Hem de mısır unlu. Evet. Cızırtıyı duyalım şöyle abi. Şöyle bak şöyle. Daha şimdi bak şimdi bu balık nasıl yenmesin? Hele şu ortamda, şu manzarada nasıl yenmesin ya? Arkadaşlar şöyle bakın, şu balığı alıyorsunuz. Bu bölgede yoğun bir kar yağışı oldu. Zeytin dalları kırıldı. Burada çok kırık yok ama biraz daha iç kesimlerde çok büyük kırık var. Şimdi dereye doğru yürüyüşümüz tüm hızıyla devam ediyor. Vay vay vay. Su seviyemiz çoğalmış. Kar bereketi yüzünü göstermiş. Şu güzelim atmosfer. Şu manzara. Vay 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 vay. Evet. Yürüyüşümüz tüm hızıyla devam ediyor. Doğanın içerisindeyiz. Doğada hayat var. Yaz, kış, sonbahar demeden doğayla buluşuyoruz. Tabii doğanın güzelliği bir başka. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Dikkat edin, kaymayın. Oo. Kayalardan, tepelerden aşağı doğru. Evet. Suyun sesi, derenin sesi. Harika ya.
Evet, şimdi kamp yapacağımız bölgeye geldik. Burası bizim kamp ateşimizi ve kampımızı, yemek hazırlığımızı yapacağımız yer. Burada malzemelerimizi ağaçlara astık. Herhangi bir vahşi hayvan telef etmesin diye. Şimdi büyük şelaleye doğru yürüyüşümüze devam ediyoruz. Kaplıkaya Kanyonu. Köylerin deyişiyle beraber Nah Kayası dediğimiz yere devam ediyoruz. Tabii geçiş var abi oradan oraya. He he. Hacı definecilerin kazdığı yere bak ya. Şurada müthiş bir kazı ya. Burada bir emek, bir define. Zeki abi! Neredesin be ya? Hacı toprak akıyor be, altında kalırız be ya. Hacı.
Bu toprak kaymaz.
Hacı burada altın bulmuşlar hacı.
Var mı bir tane?
He he. Hacı bir taneyi bırakmışlar hacı burada. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ya hacı bunlar manyak ya.
Bu toprak kaymaz.
Niye?
Taşlı.
Yok hacı akar. Bu ıslandı mı şey yapar hacı.
Abi taşlar maçlar var onun.
Hacı yani bu kayanın altında define aramışlar. Hangi akılla aramışlar bilmiyorum ama. Bilmiyorum yani. Ah. Hadi bakalım. Oradan buraya. Defineciler tekrar yeni bir kazı sahası daha. Orada gördüğünüz kadarıyla bakın kayayı delmişler matkaplarla, özel matkap getirip bu kayalara dinamit yerleştiriyorlar ve patlatıyorlar. Gerçekten büyük çaba. Hacı çizmelerin en büyük sıkıntısı da bu işte. Fatih abi yardım et şuna. He? Sıkıntı yok, korkma. Fatih abi güzel yakaladım seni kameraya. <laughs> Yok. Hedefimize ulaştık. Burası Kaplıkaya, Kapalıkaya Kanyonu. Diğer adıyla beraber Nah Kayası. Zorlu bir yolculuk ama her şeye değiyor. Buradaki kayaların bir özelliği var. Buranın hikayesi şöyleymiş. Burada bir ağ varmış. Bütün ağalar valilikte toplanmış. Bu Orhangazi bölgesinde bulunan bütün köylerin ağaları toplanmış. Herkes devlete bağışta bulunuyormuş her ağa. Ağaların her biri ayrı ayrı bağışta bulunmuş. Şimdi ağalardan her bir ağa ayrı ayrı bağış açıklamış. İşte bilmem kaç dirhem altın, bilmem ne kadar altın falan diye. En son ağanın bir tanesine denk geldi. İşte o ağada Sölöz ağası. Ama gariban gariban oturuyormuş. Tabii herkes buna dönmüş. Vali de demiş ki sen ne veriyorsun? Senin şeyin nedir demiş. O da demiş ki ben demiş buradaki ağaların verdiğinin aynısını veriyorum demiş.
Yani hepsinin verdiğini veriyorum demiş. Herkes bir irkilmiş. Vay nasıl olur işte, nasıl bir şey yani onu e, gariban olarak görmüşler. Tabi bu sefer vali de demiş ki ya ağam sen e, böyle bir fedakarlık yaptın. Bu konuda dile benden ne dilersen. O da diyormuş ki köylüler olarak e, kervanımızı götürürken, malzememizi, erzağımızı götürürken Ermeni eşkıyaları bize saldırıyor. Dolayısıyla biz bu bulunduğumuz bölgeden yol açmak istemiş. Biz bu vadiden geçelim demiş. Tamam demiş, onaylıyorum demiş. Sana izin veriyorum demiş. Bu konuda destekleyeceğim seni demiş. Tabii çalışmalar başlıyor. Çalışmalar başlayınca işçiler bir başlıyor çalışmaya. Haftalar geçiyor, aylar geçiyor. İşçilerin baş ustası gidiyor ağaya diyor ki ağam diyor, ağam ya bir sıkıntımız var diyor. Haftalardır çalışıyoruz diyor. Hiç ilerleyemedik diyor. Nedir diyor bunun sebebi? Diyor ki kayalar darbeyi emiyor diyor. Kayaya vurdukça e, darbeyi emiyor. Ağa da demiş ki ne kadar kopartıyorsun demiş. Yani bir vuruşta o zamanın para birimiyle bakır altın dirhemler mi neyi varmış herhalde. O kadar kopartabiliyorlar mı demişler. Tabii ki kopartıyor efendim demiş. O zaman demiş durmuyorsunuz, devam demiş. Ve buradan kendilerine yol açmış. Bu yol Sölöz'den başlayıp Bilecik doğrusuna doğru, Bayırköy, Bilecik'e doğru açılan bir yolmuş. Dolayısıyla eşkıyaların yollarını kesmesini engellemişler. Dolayısıyla buranın ismi oradan geliyor. Ee, Kapılı Kaya, Kapılı kapa, Kapalı Kaya. Yani buradan yol açmışlar. Kapılı Kaya diye yol açılmış burada. Şimdi arkadaşlar burada başka bir şey daha göstereceğim size. Bakın şunları görüyorsunuz. Bunlar tamamen defineciler tarafından burada diyorum ya kervan yoluydu. Define bulmak uğruna defineciler tarafından delinerek dinamit koyup patlatılmaya çalışmış. Bunlardan bir sürü var böyle yukarı doğru. Ee, çünkü burası eski kervan yolu olduğu için burada insanların ziynet eşyalarını, altınlarını sakladığını düşünüyormuş. Evet, size doyumsuz manzarayla beraber baş başa bırakıyorum.
Çocuklar gibi eğlenmek istiyorsanız gelin Kadir'e takılın. Salma mı?
Evet, muhteşem bir kamp ateşini yaktık. Şöyle çayımızı da oraya koyduk. Oo, şurada balıklarımız bizi bekliyor orada.
Dereden yakaladığımız somon balıkları.
Şimdi onları da göstereceğiz şöyle. Ortamı anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir şey söylemiyoruz. Yorumlar sizin, düşünceler sizin.
Teşekkür ederim. Şimdi
Şunu şöyle şuraya alabilir miyim?
Allah
Heh.
ateş biraz dönsün bu tarafa ama
Cızırtıyı duyalım şöyle abi. Şöyle bak şöyle.
Bak şimdi bak şimdi bu balık nasıl yenmesin? Hele şu ortamda, şu manzarada nasıl yenmesin ya? Yani ben size ne anlatayım bilmiyorum ama nasıl abi yakıyor değil mi abi ya? Var ya. Anlatmaya gerek yok diyorsun abi değil mi? Arkadaşlar şöyle bakın şu balığı alıyorsunuz.
Fatih en güzeli bu olmuş gel.
Zeki abim.
Fatih gelme.
Fatih gelme. Biz yemeğe devam ediyoruz Fatih.
Gelme.
Zeki abim konuşamıyor şu an ama ben çekim yaparken o balıkları götürüyor. Olmaz. Evet, yine bir muhteşem yürüyüşün sonuna geldik. Kampımızı bitirdik, etrafımızı temizledik. Hiçbir şekilde çöp bırakmadık. Etraf tertemiz. Şimdi dönüş yolculuğumuz başlıyor. Gerçekten çok güzel bir gündü. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.